Bir kitap kafede tanıdım Sayın Cemal Yıldızer'i. Sevimli, cana yakın ve dost davranışlarıyla göze çarptı ilk anlamda. Ama benim için önemli olan Cemal Yıldızer'le nasıl tanıştığım değil, onun kim olduğu. Bu pencereden baktığınızda Cemal YILDIZER mükemmel biri. Yardımsever, insanlarla makamıyla değil de kültürüyle iletişim kurabilen ender bürokratlardan biri. Makamına gittiğiniz zaman kendinizi orada bir misafir gibi değil, ev sahibi gibi hissedebilirsiniz. Bu onun bilgi birikiminden, kültür birikiminden kaynaklanmaktadır. Okuyan, yazan, şiir seven, insan seven, çocuk seven ve aynı zamanda sevdiği insanlara dost elini uzatmasını becerebilen birisi. Yardımsever, en temel özelliklerinden bir tanesi bu. Nerede gariban bir çocuk varsa onu elini uzatabilen birisi. Çok kısa bir video ile Cemal YILDIZER anlatılmam istendi. Ama o böyle kısa videolara sığmaz. Kısa bir videoya sığdırmak için evrensel şeyler söylemeniz lazım. O halde o karizmatik bir lider benim için. Model seçilebilecek biri, eli öpülesi biri. İyi ki var, iyi ki onu tanımışım.